Pannen und Zwischen.
Evet sevgili izleyiciler, Japonya deprem ve ardından da gelen tsunami felaketinin yaralarını sarmaya çalışıyor. Türk yardım ekipleri de Japonya'da ve şu anda telefon hattımızda İnsani Yardım Vakfı, Vakfı Acil Yardım Koordinatörü Recep Güzel var. Recep Bey merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Sizlere de kolaylıklar diliyoruz. Ve öncelikle bölgede şu an durum nedir? Felakete ve etkilerine dair izlenimlerinizi alabilir miyiz?
Şu an durum saatler ilerledikçe, günler geçtikçe e, daha da zorlaşıyor. E, bizler de artık hareket kabiliyetimizi e, kaybetmeme yolunda mücadele etmeye çalışıyoruz. Neden diye sorarsanız e, çünkü had safhada enerji sıkıntısı, petrol sıkıntısı. Şu an e, sabah e, saatleri itibariyle henüz benzin, kendi arabamıza koyacak benzini bulabilmiş değiliz. E, bu şartlar altında çalışmaya çalışıyoruz. Günden güne şartlar daha çok zorlaşıyor. Bugün de yağmur yağmaya başladı ve e, marketlerin önünde insanlar, açık olan marketlerin önünde bir şeyler alabilmek uğruna saatlerce uzun kuyruklar oluşturuyorlar. E, bugün e, iki bölgede, farklı iki bölgede buradaki acil e, kriz merkeziyle beraber organize ettiğimiz yardımları dağıtmaya çalışacağız. E, fakat şu an en büyük sıkıntımız iletişim ve e, benzin sıkıntısı. Bölge halkının e, sıkıntısı her yönden, yani e, bir sandviç ekmeğe, bir şişe suya e, ulaşabilmek adına saatlerce e, uzun kuyruklar oluşuyor burada. E, ve gün geçtikçe zorlaşacak gibi gelen açıklamalar da öyle. Benzin, e, benzin sıkıntısının, akaryakıt sıkıntısının e, daha da artacağı yönünde ki bu e, Tokyo'daki arkadaşlarımız da bize e, Tokyo'dan bu tür bilgileri ulaştırıyorlar. Bugün bize ulaşmaya çalışan, Tokyo'dan yola çıkan ekibimiz e, halen ulaşamadı. E, bunda tabii ki benzin sıkıntısı, benzin olmaması, yedekleme e, yapmalarına binaen çalışmalardan dolayı halen e, yoldalar. E, yani burada her yönüyle hayatın e, her anı sıkıntılarla dolu ve gün geçtikçe, saatler ilerledikçe e, bu artmakta. E, maalesef Japonya'da özellikle afet bölgesinde e, hayat e, daha da zorlaşıyor.
Peki Recep Bey, size bu zor şartları e, altında ne tür faaliyetler yürütüyorsunuz? Orada yaptığınız e, yardımlar nelerdir? Çok kısa bir şekilde ondan da bahsetmemiz mümkün mü?
Tabii. İnsanların acil yardım ihtiyaçlarına binaen bir çalışma yürütüyoruz. E, mümkün olduğunca elde ettiğimiz, özellikle Tokyo'da bulunan gönüllülerimiz e, ve e, Türk kardeşlerimizle beraber organize ettiğimiz çalışmalarımız var. E, takriben üç kamyona e, mukabil e, gıda dağıtımı da yapacağız. Özellikle bu konuya eğildik. Çünkü burada e, en ufak bir gıda malzemesi dahi alabilmek için, yani bulmak dahi zor. Dün biz kendi ihtiyaçlarımızı gidermek adına bayağı bir e, yer dolaşmak zorunda kaldık.
E, ki buradaki çoluk, çocuk, ihtiyar, genç e, insanların birçoğu evsiz, barksız, e, bunlara ulaşmaya çalışıyoruz. Yani genel itibariyle insanların gününü kurtaracak temel ihtiyaçlarını karşılama yönünde çalışmalarımız var. Burada hakikaten çok yardıma ihtiyacı var. Asıl e, bir önemli noktaya değinmek istiyorum. E, uluslararası boyutta henüz e, burada e, gözüne çarpacak bir yardım organizasyonu, bir insani yardım çalışması henüz biz rastlayamadık, göremedik.
Evet.
E, Japon hükümeti de tahminim yetemiyor bu olaya. Çok geniş bir coğrafya. E, uluslararası yardıma acil ihtiyacı var diyebilirim şu an Japonya'nın.
İnsani Yardım Vakfı yetkilisi e, Recep Güzel'e çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. Aktardıkları gerçekten de vahim. E, benzin sıkıntısı yaşıyoruz dedi ve çok önemli bir konuya e, konudan bahsetmek istiyorum dedi. Uluslararası boyutta Japonya'da henüz bizim gördüğümüz bir yardım yok diye söyledi Recep Güzel. E, sevgili izleyiciler, ayrıntıları Japonya sık sık bağlanarak iletişim kurmakta devam edeceğiz. Japonya'da durum bu. Peki hasar ne durumda? İsterseniz şimdi ona